Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, Ortahisar Belediyesi için açıklanan sekiz yüz milyon liralık borç ile ilgili açıklamalarda bulundu. Başkan Genç, açıklanan rakamlar doğru değil, bir şekilde kamuoyuyla paylaşacağım dedi.
Evet arkadaşlar, öncelikle Ortahisar Belediye Başkanımız da tıpkı bizim gibi halkımızın, Ortahisarlıların iradesiyle seçilmiş bir başkanımız. Ben e, görevi kendisine devrettim. Güzel de bir merasimle birlikte devrettik ve kendisine başarı dileğimizi o günde bugün de ifade etmek istiyorum. Ama tabii bu tür konular belediye meclislerinde gündem olur. Faaliyet raporu da olur, bütçe de olur, hepsi de olur. Şunu arzu ederdim, ben de konudan haberdar oldum tabii ki. Şunu arzu ederdim, Ortahisar Belediyesi'nin kurucu bir başkanı var. on yıl o belediyeyi kurdu ve birçok projelerimizle beraber halkımızın hizmetinde oldu. Ve Trabzonlular oradaki belediyecilik anlayışımızı da yaptığımız hizmetleri de yüzde elliden fazlası oranında takdir ederek bugün şahsıma Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bir yetki verdi. Dolayısıyla isterdim ki bu bilgileri doğrudan Ortahisar'ın on yıl yöneten belediye başkanından alsaymış daha iyi olurmuş. Ee, ben şunu söyleyeyim. Ee, bütün belediye başkanlarımız halkımıza hizmet için görevlendirildi. Bu işlerde çok fazla polemiklere girmeyeceğim. Maalesef Ortahisar Belediye'mizde de bu tür polemikler konusu kamuoyuna yansıdı. Bunların hiçbir faydası yok arkadaşlar. Bize halkımız hizmet edin diye görev verdi, vazife verdi. Ama ben bu vesileyle Ortahisar Belediye'mizin on yıllık kuruluşundan itibaren Ortahisar Belediyesi ne şekilde kuruldu, on yıl boyunca hangi yıl hangi bütçelerle neleri yaptı ve şu andaki konumu, durumu, imkan ve kabiliyeti, alacağı vereceği borcu ne varsa onu inşallah e, Trabzon kamuoyuyla beraber ayrıca paylaşacağım. Sadece e, bizden bu konuda bilgi alıp kamuoyuna açıklama yapsaydı Ahmet Bey daha doğru olur diye düşünüyorum. Oradaki açıklanan rakamlar doğru değildir. Doğrularını ben resmi olarak e, inşallah ilk meclis toplantımızda da olabilir veya e, bir şekilde kamuoyuyla beraber paylaşacağım.